Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft'ta Bedwars oynuyoruz. Bu benim ilk videom yani. Ee, ilk videom yani. Ee, ilk videom yani. Ee, ilk videom yani. Ee, ilk videom yani. Neyse arkadaşlar, ee, ilk videom yani. Söylemeyeceğim. Korkmayın, Bedwars oynuyoruz. Yani ilk oynayışlarımdan bir tanesi. Ben bu videoyu elli kere çektim. elli keresinde de Bluetooth gitmiş oluyor. Ses gitmiş oluyor. Ekran gitmiş oluyor. O B S kapanmış oluyor. Dosyaya kaydolmamış oluyor. elli kere de bunu yüklediğim zaman görüyorum. Ee, editte görüyorum. Yani edite yüklediğim zaman. Yani hiç elim gram ısınık değil ama hadi başlayalım. Şöyle ben ee, Bedwars. Bir de arkadaşlar başka oyunlarda da bu Minecraft kanalı olacak. Başka oyunların kanalını da isterseniz gelebilir yani. Başka oyunların kanalını çekeceğim. City bana öyle bakma. Bana onlar gibi davranma. Neyse, e, Valorant oynayabilirim. Yani bak. Şey, karanlık map geliyor diye hemen çıkıyorum arkadaşlar. Karanlık map gelince size tanıtamam. Anlattım bin kere. Bin kere. Aha sabah. Da bu sefer de kimse yok. Bana onlar gibi davrandın bin kere. Solo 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 solo. Solo solo. İki kişiliğe girdi. Ben aha. Steve'ler cenneti. Arkadaşlar şimdi arkadaşlar. Bakın e, map böyle yani. Map bence güzel diye düşünüyorum. Ben yani güzel mi sizce? Bir anda F beş yapıp C yapmam çok bir an bir an oldu değil mi? Ee, yani zümrütlü map. İki dakika buradaki zümrütleri çalsak. Minecraft Hardcore serisine İnşallah ekran alınıyordur ya. Arkadaşlar kaç kere denedim bu videoyu ama İnşallah bu sefer olur. Arkadaşlar bir de shader varmış, shader varmış gibi gözükmüyor mu? Hafif bir shader varmış gibi gözüküyor.
Bu oyun aşağıda yüklenmiş. O eminim ki bu, bu oyun aşağıda yüklenmiş yani bu sunucuya. Bir de arkadaşlar bu sunucunun I P'sini yorumlarda isterseniz. Ödüm patladı. Açıklamaya koyarım arkadaşlar. Kulaklığın sesini az. Ödüm bokuma karıştı ama. Ha? Kısıyorum vallahi kısıyorum. Kulağıma ödüm patlıyor ya her sürekli. Arkadaşlar yatağı güzel kapatmak için aldım bu kadar. Ee, bir tane, üç tane, bir, iki, bir, iki, bir, iki. Bu videonun sesini... Ya, ya bak ben kulaklığı kapatınca ses kasamıyorum. Bu sefer de kulaklığı açınca da ses full geliyor yani. Ödüm kopuyor bir ses çıkınca değil mi lan? Bu bayağı iyi bir oyuncu. Her seferinde çok fazla kapatmaya çalıştığımda ölüyorum. Bu sefer az kapatacağım. Bu greye de şey yapacağım arkadaşlar. Ay adı nedir işte o domuza. Ya ismini unutuyorum hep YouTuber'ların. Ya Dream, Dream'in arkadaşı işte bu arada. Ee, ona da Dream'in arkadaşının skinine. Ona da şey yapacağım. Kazık atacağım. Bu mu? Fake'i kes. Fake'i kes. Fake'i kes. Fake'i kes. Arkadaşlar sonuçta her türlü yatağını kırdım. Bayağı da güzel oynadım. Bayağı bir güzel bir fake attım bu arada. Bu çocuk kesin gay. Böyle yakışıklı bir tip olmadığı için gay bu arada arkadaşlar. Her türlü gay. Ben mi o mu? Bir saniye yanına gideyim bir hemen. Bir saniye gel buraya. Şöyle şuraya bir bak kanki. Hop şöyle. Ben mi o mu? Doğru Hüseyin. Ben mi? O mu? Ben mi? O mu? Yorumlara yazın. Ben diyenler bir yazsın. O gay çocuğa diyenler iki yazsın. Hemen bakalım.
Ben bir dedim, hemen chat'e bir yazıyorum, enter diyorum. Siz de yorumlara bir yazabilirsiniz ama sizin kararınız. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Hoşçakalın. Bye bye.